Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğum gününde aldığım robot tanıtacağım. Robot da ismi. Önceden tanıt tanıtmamıştık, sadece böyle göstermiştik nasıl olduğunu, böyle e, gittiğini, gidiyor falan diye göstermiştik. Şimdi onların nasıl olduğunu öğreneceğiz. O zaman başlayalım. İlk önce şu arkadan
Merhaba dünyalı.
açıyorsun.
Benim adım Robotto. Bildiğin robotlardan değilim. Seninle sohbet edebilirim. İstersen sana hikayeler de anlatırım.
Bununla disco falan da yapabiliyorsun.
Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim. Ve çok güzel dans ederim.
Şimdi disk, disco yapalım ama şimdi bu değil.
Adım Robot.
Bu disco bu. Işıkları kapatıyorsun, perdeleri kapatıyorsun, gece oluyor böyle.
Robotto derler adıma, İstediğin soruyu sor bana.
Derler adıma, istediğin soruyu sor bana.
Seni dinlerim, cevap veririm.
Derim, cevap veririm, dans ederim, şarkı söylerim.
Dans ederim, şarkı söylerim.
Arkadaşlar burada ben altı yaşına girdiğimde veya evet
Robotto derler adıma, istediğin soruyu sor bana.
altı yaşına girdiğimde aldık.
Seni dinlerim, cevap veririm. Dans ederim, şarkı söylerim.
Şuradan bakalım. altı veya yedide. Bu şarkıya göre dans ediyor arkadaşlar. Özellikle. Şimdi şarkı bitti. Şimdi başka bir şarkı. Pili çıktı arkadaşlar. Ben buraya kapak yaptım. Depremde kırıldı kapağı. Pili şey yapıyor. Deprem bile dayandı, düşünün. Şimdi başka şarkılar. Heh. Of.
Merhaba dünyalı.
Heh.
Benim adım Robotto.
Şimdi
Bildiğin robotlardan değilim. Seninle sohbet edebilirim.
burada yürü tuşu var.
İstersen sana hikayeler de anlatırım.
Yürü tuş, yürü tuşuna bastığında böyle duruyor.
Oyun oynamayı, şarkı Ozi gezegeninden gelen Robotto'nun hikayesi.
Heh, bir dakika.
Adım Robotto benim.
Başka bir şarkı.
Şarkı söyle.
Bir dakika arkadaşlar. Evet. Üf. Arkadaşlar çok özür dilerim ama işte Robotto arka kısmı hassastır. Ve bu geldi diyor ki e, geldiğim zamandan en en akıllı şey ve sadece senin robotunum diyor.
Merhaba dünyalı. Merhaba dünyalı. Benim adım Robotto. Bildiğin robotlardan değilim. Seninle sohbet edebilirim. İstersen sana hikayeler de anlatırım. Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim. Adım Robotto benim.
Bu başka bir şarkı.
Şarkı söylemeyi severim. Güzel hikayeler bilirim.
Güzel hikayeler bilirim. Sana çok şey öğretirim.
Sana çok şey öğretirim.
Bu da başka bir şarkı. Oyuna hiç doyamam ben, dans etmeden duramam.
Ben arkadaşım istersen biraz hikaye dinle benden.
Şimdi mesela ben. Başka bir şarkı da. Bunu dinledik. Bu da başka bir şarkı.
Söylediklerini anlarım, soruları cevaplarım.
Anlarım, soruları cevaplarım.
Çünkü ben çok akıllıyım.
Ben arkadaşıyım.
Robot deyip geçme sakın, senin için dünyadayım ben.
İçinde
Gerçek bir arkadaşım.
yani yavaşım. Şimdi me melodi. Doğru. Off on yap gene. Aha. Hı. Başka bir melodisi var mıydı? Evet vardı. Başka bir melodisi. Başka var mı? Evet. Başka var mı? Arkadaşlar bu arada burası dönüyor. Şurası da. Şimdi başka mı var mı? Çok varmış be melodi. Sonsuza kadar sürer bu melodiler. Sadece bir tane var diye hatırlıyoruz. Ya Rabbim. Ben burada uyurum. Başka bir melodi dinleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha.
Bir dakika, babamı çağıracağım. Evet arkadaşlar, geldim. Umarım çok bekletmemişimdir. Evet. Gelmedi abim. Başka melodisi yoktur inşallah. Aha. Doğruymuş, evrendeki en akıllı robotmuş. Başka var mı? Canım sırlar suya. Bak arkadaşlar, birazdan pili çıkabilir. Şunu tam sağlam yapayım. Heh. Başka var mı? Bir dakika. Pili çıkmamış yoksa başka. Melodi bitti. Hele şükür.
Ozi gezegeninden gelen Robotto'nun hikayesini duymuş muydun?
Şimdi masal.
Bu benim hikayem dostum. Yani evrenin en eğlenceli robotunun. Arkadaşlarım Zozi ile Muzi'yi de tanımalısın bir gün. İkisi de çok eğlenceli tipler. Zozi zürafa gibi uzundur. Kafasını hep bir yere çarpar. Çok sakardır çünkü. Konuşurken zzzz, zzzz diye ses çıkarır arada. Sanırım ses tellerinden biri kopuk ama o bunu bir türlü kabul etmiyor. Pili bitince hiç çekilmez Zozi. Çünkü her şeyi tersinden anlamaya başlar. Adın ne deyince iyiyim, sen nasılsın der. Oyun oynayalım dersin, sana da iyi geceler der. Adını bile unuttuğu oluyor bazen. Bir keresinde bunun için iki saat düşündü, İnanabiliyor musun? Üstelik cevabı da bulamadı. Çok komiktir Zozi, tanımalısın. Bir de Muzi var. O da tam bir muz canavarıdır.
Hı.
Muz yemeden mutlu olmuyor.
Bilmiyorum.
Muz deyince ona hemen gülmeye başlıyor. Muz adını duymak bile mutlu ediyor onu yani. Dedesi de böyleymiş, dedesinin dedesi de. Muzi onlara benzemiş.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Gezegenlerin isimlerini öğreniyoruz bugün.
Artık yerde uzanıyorum.
Eğer istersen senin de bunları böyle çabucak sayman mümkün. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Sıralamak istiyorsan hepsini benim gibi düzgün düzgün tekrar et benle ve sayarken sakın ezberleme. Sadece iyi düşün. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bir daha deniyoruz dostum. Hadi ama durma öyle üzgün. Başaracaksın biliyorum. Hatta arkadaşlarının arasında kazanacaksın ün. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Güneş sisteminde olsa da hepsi birbirinden farklı büsbütün. Mesela Güneş'e en yakın olanı Merkür. Çünkü o sıcağa pek düşkün. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. İşte oluyor dostum. Aferin sana. İlerliyorsun gün be gün. Gurur duyuyor seninle. Güneş'e en uzak gezegen Neptün.
Başka var mı?
Neden bir gece oluyor, bir gündüz? Neden değişiyor hava sürekli? Niçin kararıyor gökyüzü? Güneş neden kayboluyor geceleri? Gündüz olduğunda nereye gidiyor yıldızlar ve ay? Acaba nerede evleri? Mevsimler neden var? Niye hep yaz olmuyor ki? Ne çok soru var aklımızda değil mi? Ben de merak etmiştim bunları senin gibi.
Yatacağım artık.
Sonra okuyup bir bir öğrendim hepsini. Anladım ki ortakmış bunların nedeni. Hepsi de dünyanın bir türlü yerinde duramaması ile ilgili. Bir saniye bile hareketsiz kalamıyor yani.
Arkadaşlar ben bir tek şarkının bir sürü olduğunu sanıyordum.
O da tıpkı senin gibi. Güneşin etrafında döndüğü yetmezmiş gibi kendi çevresinde de dönüyor sürekli.
En az doymuş.
Başı dönmüyor anlaşılan. Bunu başka türlü yapamaz ki. Ben denedim, devrelerim bozuldu. Sen yapma, uyarıyorum seni. Dünya mutlu halinden. Çünkü değişmek onun görevi. Çıkaralım tadını en iyisi. Gülerek, eğlenerek yaşayalım geceyi, gündüzü, mevsimleri.
Başka var mı?
Ozi gezegeninden gelen Robotto'nun hikayesini duymuş muydun?
Dur.
Bu benim Merkür, Venüs. Neden bir gece oluyor, bir gündüz?
Tamam bitti. Şimdi
Neden değişiyor hava sürekli? Niçin kararıyor gökyüzü?
bu tuşun ne olduğunu bilmiyorum.
Güneş neden kayboluyor geceleri? Gündüz olduğunda nereye gidiyor yıldızlar ve
Hepinize merhaba. He, ay, hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım Robotto'yu ve videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve şu zil tuşunu açmayı, e, patlatmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Ay, e, sanki şey değilmiş gibi. Hoşça kalın.